You say I make you nervous, a tragedy. I'm a beautiful disaster, a reckoning.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kendi özel tarifim olan ciğer sote yapacağız. Su ve salça kullanmadan yapacağız. B on iki bakımından zengin olan ciğerimizle çocuklarımızla sevdireceğiz. Şimdi birlikte tarifimize geçelim. Bir adet soğan kullandım. iki adet yeşil biber, bir adet kapya biber kullandım. iki adet de orta boy doğranmış patates kullandım. iki yemek kaşığı sıvı yağ, üç yemek kaşığı da zeytinyağı kullandım. bir tatlı kaşığı tuz, karabiber ve pul biber kullandım. Burada da doğramış, yıkamış olduğum ciğerlerim var. Ciğerlerimizi de yedi yüz gram olmak şekilde kullandım. dört kişilik yapacağım ben. Siz daha fazla da kullanabilirsiniz. Sayısını da arttırabilirsiniz malzemelerini. Şimdi yapım aşamasına geçelim. İlk öncelikle ocağımızın altını açıyorum. Güzelce bir tavamızı ısıtıyorum. Ardından ciğerlerimizi ekliyoruz. Şöyle güzelce suyunu salana kadar kapağını kapatacağız. Daha sonra da malzemelerimizi sırayla ekleyeceğiz birlikte. Bakın şöyle göstermek istiyorum. İlk deneyenler için söylüyorum. Şöyle suyunu çok güzel salıyor. Zaten benim tarifim susuz ve salçasız olacak. Şöyle iyice güzelce suyunu salana kadar kavuracağız. Ciğerimiz suyunu salarken hemen şöyle sulu şekilde tam olarak çekmesini beklemeden soğanlarımı ekliyorum. Daha sonrasında da iki adet doğramış olduğum yeşil biberlerimi de ekliyorum ardından. Kapya biberlerimi de ekliyorum. Ardından sıvı yağımı da ekliyorum. Bunları güzelce kavuracağız. Bunları böyle güzelce kavururken üstüne tuzumu, karabiberimi ve pul biberimi ekliyorum. Şöyle güzelce kavrulduktan sonra da üzerlerine patatesimi ekliyorum. Şöyle güzelce bir karıştıracağız. Bakın su yok ve salça yok. Tadı mükemmel olacak. Bir kereliğine deneyin derim. Pişman olmayacaksınız. Ve aşırı lezzetli olacak. Ben şimdi bunları güzelce karıştırdıktan sonra kapağını kapatacağım. Bir yirmi dakika boyunca kısık ateşte pişireceğiz.
Bakın şöyle ciğer sotemizi ara ara karıştıralım. Güzelce bakın suyunu hala salıyor ciğerlerimiz. Hem pişiyor iç harcımız hem de patateslerimiz yumuşuyor. Bakın şöyle göstermek istiyorum. Çok güzel oldu. Şimdiden herkese afiyet olsun. Beğenip abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın.